Herkese selamlar. Instagram abonelere özel paylaştığım iki oran serisini YouTube katıl özelde de artık paylaşacağım. Instagram'da abone olamayan arkadaşlar sürekli mesaj atıp duruyor. Benle bir alakası yok. Instagram'ın kendi problemi. Bir çözüm arayışına gittim. Bulamadım. Şimdilik böyle bir çözüm ürettim. Katıl özel videolarında, katıl özel ekstra maçların haricinde Instagram'da verdiğim iki oran serisi maçlarını YouTube katılda da paylaşacağım. Çözüm bulana kadar şimdilik idareten böyle bir çözüm var. Instagram'dan soran arkadaşlar için hatırlatmış olalım. Son yedi günde altı kere geldi iki oran serisi. Önce beş gün üst üste geldi. Bir önceki gün İngiltere'den yattı. Bugün yine Eibar maçına K G var aldım. iki yirmi üçten geldi. Bülten de düzeldi artık. En azından şu analiz yaptığımız, baktığımız maçlarda daha mantıklı maçlar olacak. Biraz fikstür kötüydü birkaç haftadır. Bir iki haftadır falan kötüydü. Umarım bundan sonra hem fikstür düzelir hem de bizim oranımız yine yukarı çıkar. Yani tutturma oranımız. Üçer maç paylaşıyorum. üç maç bu videoda, üç maçta katıl videosunda var. Dediğim gibi ekstra olarak katıl özel tarafında iki oran serisinde paylaşacağım bugünden itibaren. Duruma göre eğer Instagram'da çözüm bulursak tekrar konuşuruz. Şimdilik geçici çözüm bu. WhatsApp'ta da iki ay sizden, üç ay benden birkaç gün daha devam edeceğim. Sezonluk katılım yapmak isteyen varsa tutmaz tahminler nokta com'a mesaj atıp bilgi alabilir. Bunlar benim için de yorucu fakat sosyal medya uygulamaları hep önümüze engel koyuyor. YouTube'a işte adam katılacak, kanala katılamıyor, ülkesinde katıl butonu aktif değil. Adam Instagram'dan abone olmak istiyor, iki oran serisine katılacak, abone sırasını alıyorlar. Enteresan durumlar. üç tane maç veriyorum. Wolves West Ham maçına K G var aldım. Wolves'in kaybedecek bir şey yok. Son beş haftada oynadıkları dört maçta da gol buldular. Ve bu maçlarda gol attıkları takımlar Arsenal, Liverpool ve Manchester United. Ciddi takımlara gol attılar. West Ham sekiz haftadır maç kazanamıyor. Daha iyi takım bence. Özellikle hücum tarafı. Onlar da burada gol bulur. K G var aldım. Le Mans Saint Etienne maçı var. Fransa Alt Ligi'nde zirve yarışı veren iki takımın maçı. Ev sahibi takım on iki maçtır kaybetmiyor. Sezona kötü başlayıp sonradan durumu toparladılar. Saint Etienne hücum gücü yüksek bir takım. Bu deplasmanda gol bulur. Karşılıklı goller bekliyorum. Hearts Livingston maçı var. Hearts üç puan farklı İskoçya'da lider ve takibindeki takımlar ikinci ve üçüncü takım Celtic ve Rangers karşı karşıya gelecek. Elde böyle bir fırsat varken burayı kazanırlar. Kazanma oranları düşük olduğu için ben üste yöneldim. iki buçuk üst aldım genel maç toplamına. Burada bence ilk yarıdan biraz işi sıkıştırıp gollü maç yaparlar. İlk yarıdan bir tane iki tane atmalarını bekliyorum. üç maçım var. Wolves West Ham maçı K G var. Le Mans Saint Etienne maçı K G var. Hearts Livingston maçına da iki buçuk üst aldım. üç ekstra maç katıl özel videosunda var. Dediğim gibi katıl özel tarafında ekstra olarak iki oran serisini de paylaşacağım. İsteyen artık oraya da katılabilir. Bunu da dediğim gibi sizin için çözüm olarak bunu bulabildim şimdilik. İleride bakacağız duruma. Görüşmek üzere.